Merhaba çocuklar. Yine biz oyun parkına geldik. Çok güzel oyuncakların olduğu harika bir yerdeyiz. Size şimdi bütün oyuncakları göstereceğim. Ne kadar güzel bir kaydırak var burada. Salıncağı da var, çok güzel zıp zıp alanı var, trambolini var. Aktivite masası, sandalyesi, aa, kulakları kopmuş bir at.
Tekerlekleri kırık atla.
Ayrıca Fatih Selim'in kırmızı kaydırağı da var burada. Fatih Selim'in çok sevdiği kırmızı kaydırak.
Ben hatırladım.
Acaba Yavuz Emre de bu kaydırağı sevecek mi? Ama biz küçük kaydırağımızı başka çocuklara hediye etmiştik.
Bak ben dengede duruyorum. Ben dengede dur diyorum.
Fatih Selim dengede durabiliyormuş arkadaşlar. Fatih Selim abini gördün mü? Yavuz Emre, tekerlekleri mi söküyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Onları yemeye çalışıyor bence.
Sen zıpladın mı burada?
Evet.
Aa, kulakları bu atın da yok. Çocuklar bunun atın kulaklarını ne yapmış olabilirler acaba? Burada da tırmanma yerleri var. Sonra kocaman bir kaydırak daha var. Mavi kaydırak. <gasps> Akülü araba gördüm.
Ama kırılmış.
Kırılmış mı? İnanamıyorum.
Çocuklar hepsini kırmış.
İnanamıyorum. Nasıl olur? Nasıl olur? Aa, çocuklar. Bakın kırılmış. Ay, direksiyonu burada elimde kaldı resmen. Takabilir miyiz acaba? Bakın takmaya çalışıyorum ama sanırım takamayacağım. Çünkü bu buradan yapıştırılabilecek bir şekilde bile kırılmamış. Çok kötü olmuş. Böyle kullanmamız gerekiyor Fatih Selim ya. Hay Allah. Sür bakalım şöyle. Sür bakalım.
Kullanılmaz.
Kullanılmaz mı? Şöyle arkasından ittir bakalım. İttir bakalım arkasından.
Bak niye söyleyeyim mi?
Hadi göster. Bin göreyim ben.
Bak bu.
Ay, Fatih Selim bindi ama direksiyon olmadığı için süremiyor. Düğmesi de var.
Direksiyon elinde.
Bakın şurada düğmesi var. Galiba normalde çalışıyormuş ama artık çalışamayacak durumda. Ama yine de Yavuz Emre'yi bir kere bindirebiliriz. Hadi götür bakalım Yavuz Emre'nin yanına binsin.
Ya burada bilmeyi gereken.
Oraya götürmeliyiz, taşımalıyız. Yavuz Emre oraya gelemez ki.
Ben getiremem.
Ba- ben mi getireyim? Tamam, ben getireyim o zaman. Oy çok ağırmış. Oy ben bunu nasıl götüreyim? Şöyle arkasından mı ittirsem? Ay şurada da bir bariyer var. Ay geçemiyorum. Benim yardıma ihtiyacım var. Fatih Selim, şunu mu çeksen acaba, bana yardım etsen? Ah, güçlü
Hiç.
Aa, ninja.
Fatih Selim. Ninja, altın ninja Fatih Selim.
Mavi ninja.
Tek eliyle bile bunu kaldırabiliyor.
Ya hayır, hayır.
Hadi
Mavi ninja.
Hayır yeşil mi?
aç bakalım.
Yeşil ninja. Aa öne de çıktı.
Yeşil Ninja. Ah, sepeti de çıktı.
Tak sepetini bakalım.
Yani dökülüyor, dökülüyor. Bu akülü araba dökülüyor.
Öbür türlü.
Bak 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 Yavuz Emre nasıl geldi. <laughs> Ay yerim ben onu.
Direksiyona geçeceksin. Direksiyondan geçeceksin. Yeşil direksiyona.
Çok seviyor çocuklar, böyle arabalara bayılıyor Yavuz Emre.
Tekerleklerine bayılıyor.
Fatih Selim, iyi ki de getirdin anneciğim.
Çekilir misin?
Binebilecek mi acaba Yavuz Emre buna? Bakalım bir deneyelim, binebilecek mi?
Gözüne kestirmeye çalışıyor şu anda.
Hadi bin anneciğim, bin. Hadi sür.
Amortisörlerini kontrol ediyor. Tekerleklerine bak babacığım.
Aa çocuklar. Hiç fark etmemiştim. Koltuğu da yok bunun.
<laughs>
<laughs> Çok üzgünüm. Çok çok üzgünüm.
Bak ben ne yapabiliyorum. Bir dakika.
Fatih Selim ne yapıyor? Dengede durmaya çalışıyor. Dengede duruyor, aşağı atlıyor. E, Yavuz Emre oturacak yer olmayınca tabii böyle ittirerek sürmek daha mantıklı.
Elle sürüyor.
Şöyle karşıya doğru ittir. Burada ben varım. Beni eziyorsun ama.
Şöyle.
Atımızı da kaldıralım. Atımız da çok fena. Tedaviye ihtiyacı var. Baksana tek... <gasps> Tekerlekleri de kırılmış çocuklar.
Tekerlekleri de kırmışlar.
Bakın. Aa, şuraya bakın. Çok üzgünüm. Bu da ziyan olmuş. Ya bu çocuklar niye böyle şeyler yapıyorlar? Nasıl oyun oynuyorlar ya?
Bence büyük çocuklar biniyor bunlara.
Büyük çocuklar mı kırmış sizce?
Evet.
Fatih Selim, kaydıraklar da kırık mı yoksa onları kontrol ettin mi?
Kontrol etmedim.
Bir kontrol et bakalım, onlarda kırık falan var mı? Sepeti çıkıyor. Direksiyonu yok. Ondan sonra koltuğu yok. Dur tekerleklerine bakalım. Tekerleklerinde bir problem var mı?
Zıp zıp sağlam mı babacığım, bakar mısın?
Yok. Ay zıp zıpın da bak şurası. Şuradan aşağı düşmeyin sakın. Yırtılmış buraları. Fatih Selim harika bir şekilde zıplıyor arkadaşlar. Bakın. Çoraplarını çıkarma. <laughs> Çıkarma sakın. Yavuz Emre bu arabaya bayıldı arkadaşlar. Acaba doğum günü hediyesi Yavuz Emre'ye böyle bir araba alsak mı? Sizce ne dersiniz, alalım mı?
Ama abisinin bir sürü arabası var.
Bakalım. Yavuz Emre sen bundan ister misin? Ha, alayım mı anneciğim sana bundan? Çok güzel.
Bak yeni, bak, bak yeni bir hareket buldum.
Bebekler için akülü araba. <laughs> Fatih Selim'in hareketlere bakın, hareketlere. Muhteşem hareketler yapıyor şu anda.
Hayır.
Zıplıyor, zıplıyor, zıplıyor. Yavuz Emre gel gel, kırmızı kaydıraktan kayacağız şimdi. Ay atımız yine yere düşmüş. Ayakta bile duramıyor galiba. At kardeş, çok üzgünüm. Seni tedavi etmeliyiz ama edemiyoruz işte. Keşke tedavi edebilseydik.
Hadi gel seni kaydıraktan kaydırayım babacığım.
Hadi gel kırmızı kaydırağa. Gel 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 gel.
Gel, hadi gel kaydırağa gidelim. Gel abinin küçük kaydırağından bin hadi.
Kırmızı kaydırak. Çok güzel. Aynı Fatih Selim gibi.
Aa benim.
Yavuz Emre şu an bunun daha nasıl güzel bir şey olduğunu anlayamadı. Yavaş tutmalıyız onu. Tutmalıyız seni, gel gel. Hoppa. Yavuz Emre kaydı.
Aa kaydı oğlum gel.
Ne güzel kaydın anneciğim.
Ah abisi tırmanmaya başladı.
Çık hadi tut. Tut babası oğlumu. Tut oğlumu. Gel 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 gel. İki elinden tut babası. Aferin benim oğluma. Kayacak mı yine? Şu tarafa gel babası istersen, oradan tutarak kaydır.
Bakın şimdi Yavuz Emre nasıl kayacak? Kırmızı kaydıraktan Yavuz Emre kayıyor. Hayır kaymıyor, yürüyor.
Kaymıyor, yürüyecek. <laughs>
Yavuz Emre kaydıraktan kaymayı değil yürümeyi tercih etti. İn hadi in. Hop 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 yürüye yürüye in.
Hadi.
<laughs>
Bak.
Bak burada da bir kırmızı kaydırak var.
Geri geri çıkıyor. Geri geri gidiyor.
Bak.
Fatih Selim.
Gel burada kaydırak böyle.
Yavuz Emre kaydırağı bence sevdi biliyor musun?
Bak bunu da kırmışlar biliyor musun annesi? Bak kırık.
Ah o da mı kırık? O zaman şundan kayalım bence. Baksana gel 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 buradan kayalım. Gel Yavuz Emre hadi gel. Geliyor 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 Yavuz Emre geliyor. Hoppa yürüyerek indi.
Bir, iki, üç.
Haydi Yavuz Emre seni bekliyoruz.
Kayıyoruz.
Kay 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 hoppa.
Hoppa. Hoppa.
Yatarak mı kaysan bir de acaba?
Kaydık. Alkış.
Bir de tırmanarak mı kaysan? Nasıl kayacaksın?
Hadi tırman.
Yavuz Emre bakın ne güzel kayıyor çocuklar.
Of of, kocaman adımlarla çıkıyoruz.
Yürüyerek yukarı kadar çıkıyor, sonra da aşağı doğru hop kayıyor.
Hadi koş. Hadi koş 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 koş.
Yatarak kaysaydın bari. Bak bak çok güzel olacak. Hadi Yavuz Emre. Yavuz Emre kayıyor kayıyor kayıyor.
Hoppa.
Hoppa çok güzel.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu anneciğim?
Bu kaydırak benimkisinden daha küçük.
Evet Fatih Selim bakalım kırmızı kaydıraktan nasıl kayacak?
Bakın ayağım neredeyse yetişiyor.
Bakın yetişiyor, neredeyse yetişiyor.
Ama sıkışıyorum.
Kayamıyor.
<laughs> Sıkışıyor.
Sıkıştı, kayamıyor.
Artık Fatih Selim kocaman bir çocuk oldu çünkü. Nasıl kaysın değil mi? Kay bakalım aşağı doğru. Hadi kay kay kay. Ve büyümüş Fatih Selim kırmızı kaydıraktan kayıyor.
Artık havuz kaydıraklarından kayıyor.
Artık bebek değil çünkü benim oğlum büyüdü. Artık bu bebek kayacak kırmızı kaydıraktan. Yeni arkadaşımız Yavuz Emre çocuklar. Bakın nasıl seviniyor. Çok seviyor. Fatih Selim geliyor. Kaç Yavuz Emre kaç kaç kaç. Kaç çabuk.
Yine sıkıştı. Yine sıkıştı abi.
Ah yine sıkıştı. Sen gel kaç kenara, abin kayacak. Kaç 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 kaç. Oley.
Kayamıyor.
Fatih Selim kaydı çocuklar. Aşağı kadar kay anneciğim hadi.
Kayamıyorum ki. Ana ben bunu koşu bandı yaptım.
Kaysana. Tekrar kayıyor Fatih Selim ama Yavuz Emre sen çekilmelisin. Çekilsene oradan. Allah Allah. Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Tırmanacak.
Park maceramız burada bitti. Yavuz Emre hayır gidiyoruz.
Daha yeni başlıyorsa Yavuz Emre gidiyor.
Bitti bitti. Nereye gidiyorsun sen?
Hadi gel.
Geçemiyor ki. Bariyerlerden geçemiyor.
Niye?
Hadi bakalım arabaya mı gittin sen?
Evet.
Yavuz Emre arabasının başına gitti çünkü arabayı çok seviyor çocuklar. Hadi bakalım bay bay yapıyoruz çocuklar. Herkese sevgiler selamlar gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
<laughs>